Burak kim kargo getirecek oğlum? Biz buraya yeni taşındık. Ne kargosundan bahsediyorsun ya?
Vallahi boralo birisi kapıya bir kutu bıraktı gitti.
Kutu bıraktı gitti öyle mi? Kapıya kutu bıraktı. Kim bıraktı peki? Ne var? Lan! Oğlum bunun içinde nitroksin, hiperoksin falan var. Bir dakika, bu mu bıraktı? Bak ileride bir adam var Buğra.
Evet boralo o bıraktı.
Ne oluyor lan? Yepyeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Birisi kapıya nitroksin, hiperoksin falan bırakmış. Dur! Şş! Alo sana diyorum. Nereye gitti bu? Adam kayboldu ki dostlarım, adam kayboldu. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buğra gel bakayım şu ka- kargoya bir bakalım. Bizim kapımıza niye birisi nitroksin iksirlerinin olduğu, hiperoksin iksirlerinin olduğu bir kargo bıraksın ki? Hiperoksin bizde bile yoktu en son. Baksanıza şuraya. Hiperoksin iksiri var, nitroksin iksiri var. Potion of Height and Weight, yani büyüme, e, boy ve kilo iksiri. Ve kas iksiri de var Buğra.
Allah Allah ya boralo. Bunları kim bulmuş ki buraya getirdi?
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum ki. Bu iksirler tuzak olabilir dostlarım. Düşmanlarımız çoğaldı biliyorsunuz ki. Tuzak olabilir yani. Bu iksirler sanki böyle güç iksiriymiş gibi gözükebilir. Nitroksin gözlerimi beyaz yapıyor, ekranda görüyorsunuz. Hiperoksin de gözlerimi masmavi yapıyor. Onu da ekranda görüyorsunuz. Şu diğer iksirleri tam anlamadım ama bunlar tuzak olabilir Buğra. Bunları içmemek lazım, ben sana söyleyeyim.
Doğru diyorsun boralo, evet. Bence de hiç içmeyelim yani. Atalım çöpe gitsin. Bizim iksire ihtiyacımız yok.
Yani yok etmesek bile dostlarım en azından bu iksirleri bence içmemeliyiz. Çünkü nitroksin ve hiperoksin sadece bizde var.
Ne oluyor patron?
Bir adam gelmiş ya, şu daha yukarıda gördüm, gözlüklü bir adam vardı, kapıya bir kutu bırakmış, kutunun içinde nitroksin iksiri var, hiperoksin iksiri falan var. Kim bıraktı bilmiyorum ama.
Allah Allah. Kim yaptı ki patron? Dur bakayım. Aa valla. İçinde hiperoksin var. Hiperoksin bizde bile yoktu patron.
Boralo bence hiç bulaşmayalım. Bilmediğimiz insanlardan iksir alıp içmek hiç mantıklı değil.
Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Bence pizza yiyelim.
Ya bir dur Buğra ya. Tamam sizi bekleyin burada. Buğra bak, bu kutunun başından ayrılma, tamam mı? Burada bekle. Bir de şu karşıya bakın bak, karşıda bir yerde daha demin adam gördüm dostlarım. Bu kutuyu bırakan adam beni görünce direkt kaçtı gitti yani. Normalde niye kaçsın ki? Kargocu olsa kaçmaz. Ben bir Bobby'yi çağırıp geleceğim. Bobby belki biliyordur. Bekleyin. Şimdi direkt Bobby'ye gö- göstereceğim dostlarım bu iksirleri. Ben Bobby'nin akrabalarından da şüpheleniyorum Bobby. Senin bu akrabaların var ya çok sevdiğin. Earl on beş kırk beş, Mikul on beş kırk beş, baban, kardeşlerin. Ya onlar gönderdiyse bu kutuyu, bak içine bak. Bak.
Bakayım. Oha.
Gördün mü?
Bunlar gerçek mi boralo?
Ne bileyim oğlum gerçek mi diyeyim, denemedik ki. Yani dostlarım nitroksin iksiri zaten bende var normalde de bakın. Normalde bendeki nitroksin iksiri orijinal böyle gözüküyor. Bize getirilen nitroksin iksiri de aynı yani, bak bir farkı yok. Birebir aynı. Hiperoksini bilmiyorum. Hiperoksin dostlarım bizde yoktu hiperoksin malzemesi uzun bir süredir. Bizde olmayan malzeme kimde var onu da bilmiyorum. Kas iksiri var, bir de boy iksiri var.
Aklıma bir fikir geldi boralo.
Ne fikri geldi aklına?
Botuma deneteceğim bu iksirleri.
Mantıklı. Mantıklı dostlarım. Direkt botuna denetecek büyük ihtimalle. Mantıklı. Bu iksirleri direkt botuna içirecek Bobby. Ve gerçek mi diyeyim onu öğreneceğiz. Yap hadi yap, botunu çıkar. Hah bak geldi, tamam bot geldi. Şimdi ee, hangi iksiri deneyeyim?
Patron boyut iksirini dene, boyut iksiri. Orada boyut, kilo ve boy iksiri var.
Doğru diyorsun, dur onu deneyeyim. Şu değil mi? Dur bir atayım bakayım onu bir. Attım. Lan çalıştı. Oha!
Oo Oha patron. Harbiden çalıştı iksirler.
Boralo, iksirler gerçekmiş.
Daha bilmiyoruz, durun ya. Daha bilmiyoruz abi, daha durun. Tamam, Devil Max'leri çalıştı Bobby. Nitroksini deneyeceğim. Nitroksini içtirtebiliyor musun bu bota?
İksirleri at bota şimdi.
Dur attım, tamam attım iksiri. Sen onu iç falan mı demen lazım? Şuna söyle de içsin bakayım nitroksin. Nitroksin gerçek mi onu çok merak ediyorum.
Hey bot, iç şu nitroksini.
Bak nitroksini iç diyor sana, duyuyor musun? Bak iç diyor, duyuyor musun? Bak sahibin iç diyor sana, şu nitroksini iç bakalım. Aha içiyor. İçiyor, sesler geliyor dostlarım, içiyor. Bobby içiyor galiba. Bakalım bu gerçek mi dostlarım? Gerçekten nitroksin göndermişler mi bize bu kutuda? Bakayım içti mi? Bobby içmiş, baksana gözleri beyaz olmuş.
Çalışıyor patron işte bak. Hem dev oldu hem de gözleri beyaz oldu.
Bu çok havalı boralo. Bunu köye koruma olarak alalım mı?
Ben güvenmem Bobby. Ben güvenmem yani. Bilmediğim bir nitroksin içemem dostlarım. Kimse kusura bakmasın. Bize bunu şu an kimin gönderdiği önemli. Kim gönderdi bize bu garip nitroksinleri? Şu kutuyu bize kim gönderdi ya? Neyse bence bu iksirleri birisi gönderdi ama.
Şuradaki adam kim ya?
Kim?
Kesin bu gönderdi.
Bu arada orada birisi var bak kulenin üstünde.
Bunlar komşumuz galiba boralo.
Kim lan o? Bu mu gönderdi diyorsun Bobby?
Evet, seni tanıyor falan bence bu...
Oğlum beni tanısa bile nereden bilecek nitroksini, hiperoksini? Bu iksirleri nereden bilecek de bize gönderecek? Çok saçma bir şey düşünüyorsunuz şu an.
Vallahi her şey olabilir patron. Bir gidip bunlara görünmek lazım bence.
Aynen, gidelim bir bakalım.
Tamam gidip soralım da ben bu adamın göndereceğini düşünmüyorum. Hocam beni duyuyor musun? Dostlarım şimdi bizim Boralo köyü yeni bir yere taşındı ya, yeni bir noktadayız. Bu yüzden de etrafımızda yeni insanlar var. Bakın burada yeni böyle mekanlar falan var. Belki de dediği gibi Bobby'nin bunlar göndermiş olabilir mi? İnanın bilmiyorum ama bir konuşmaya gelebilir miyiz hocam? İstersen bir bekle bir kon... Adam gitmiş lan. Bobby gel içeri girelim dur. Hocam biz konuşmaya geldik, merhabalar. Ee, biz buraya köyümüz yeni taşındı. Boralo'yum ben, YouTuber'ım. Ee, Bobby bunlar bize saldırmaya geliyor Bobby. Lan bunlar bize saldırmaya geliyor. Aa. Lan sıkıştım. Öküze bak. Lan siz kimsiniz lan? Ha siz kimsiniz oğlum? Kime saldırıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Bunlar kim oluyor oğlum?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum. Gel içeriye girelim. Düzgünce konuşmaya geldik, direkt saldırıyorlar ya. Nereden gireceğiz içeriye? Oo! Bir de bunlar dövüşmeyi de biliyor baba, haberin olsun. Dur in- indiremiyorum baba, indiremiyorum. Sık şuna, sık bir şey yap. Sık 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 sık. Tamam indirdim, bunu da indirdim. Manyaklara bak ya, direkt saldırıyorlar. Misafirperverlik sıfır dostlarım. İnsanın mekanına gelince böyle mi yapılır yani? Bir tane daha var. İnmiyor lan. Bekle, bu bende. Abi bu bende. Kaşındı, bu bende. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam bunu da indirdim. Bobby neredesin?
Buradayım boralo, buradayım.
Gel gel oğlum, yukarı gel. Yukarı, orada bir şey kalmadı, gel. Bak yukarı geliyorum. Şş, sana söylüyorum. Daha demin bize saldıran kişi. Aa Bobby vuruyor vuruyor vuruyor. Şimşek çarptır şuna, şimşek çarptır. Çarptır çarptır. Tamam bu da indi. Başka var mı? Burada başka yok. Buradan yukarıya çıkış var mı? Buradan yukarıya çıkış da yok Bobby. O adam büyük ihtimalle şu yukarıda, kulenin tepesinde. Dur bir dakika, şöyle yukarıda çıkacağım buradan. Buradan da böyle yapacağım. Şu trap doğru açıp buradan da böyle çıksak Bobby. Böyle. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Bak geliyorum yukarıya, sakın yanlış bir şey yapma. Seninle konuşmaya geldik, adamların bize saldırdı. Duyuyor musun beni? Bobby dikkatli ol, tamam mı? Dikkatli çıkıyoruz. Dikkatli çıkıyoruz. Neredesin lan? Ne var elinde senin öyle? Kitap attı Bobby, kitap attı, kitap attı, kitap attı. Nereye gidiyorsun lan, dur!
Ne yazıyor kitapta? Ben Earl on beş kırk beş mi? Oğlum bak dedim sana Bobby. Bobby'nin amcası dostlarım bu. Geri dönmüştü. Sana bir hediye gönderdim. Umarım beğenmişsindir. Gönderdiğim iksirler seni güçlendiriyor olmalı. Neden bu iksirleri içip benimle savaşmıyorsun? Şu anda kaçan kişiyi takip et. Bobby bunu takip etmem lazım. Şu adamı takip etmem lazım dostlarım. Kaçan kişiyi takip et yazmış. Kaçan kişiyi takip et. Kaçan kişiyi takip et. Kaçan kişiyi takip et. Kır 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 kır. Herif kaçtı ki. Herif kaçtı ki, nasıl takip edeceğim herifi? Nerede o? Bir dakika, yakalamam lazım, yakalamam lazım, yakalamam lazım. Ben dedim dostlarım ama bakın Bobby'nin bu akrabaları benim peşimi bırakmayacaklar. Bir kere geldi mi bunlar gitmiyor. Bobby'nin amcası Earl on beş kırk beş geri dönmüştü. Ve şimdi peşimden benim... Nereye gitti? Orada koşuyor, tamam. Buraya gel, buraya gel, dur. Niye iksirleri içip onunla savaşmamı istiyor ki? Nitroksin içersem, hiperoksin içersem, o bana gönderdiği iksirlerin hepsini içersem çok güçlü olurum dostlarım. Hem de bayağı güçlü olurum. Yani niye böyle bir şey istiyor inanın bilmiyorum. Nerede bu? Kayboldu. Ya adamın izini kaybettim. Allah kahretsin, adamın izini kaybettim. Keşke biraz daha hızlı okuyabilseydim şu kitabı. Baksana neden bu iksirleri içip benimle savaşmıyorsun yazmış. Ve bu iksirleri bize Earl on beş kırk beş göndermiş. De adamı kaçırdık ki. Adam gitti. Kim bilir nerede şimdi. Bir dakika Bobby'ye ulaşacağım. Bobby! Telsizden mi yazsam? Bir dakika telsizi bir açayım. Bobby duyuyor musun beni? Bobby! Bak ah, kapattım burada. Oğlum bu amcammış senin, kitabı oku bak, kitabı şu, şu fıçıyı niye yanında taşıyorsun? Şu kitabı okusana be. Şu kutuyu bırak da kitabı oku bak, kitapta neler yazıyor. Senin amcan yapmış ki iksirleri de amcan göndermiş.
Oha, harbiden mi? Onunla savaşabilirsin Boralo.
Ya onunla savaşabilirsin diyor ya. Ya bu iksirlerin gerçek olup olmadığına hala emin olamıyorum ben. O adamın dediklerini niye yapayım? Şu kutuyu yere koy bir. Bir dakika, kutu burada, tamam. İksirler burada. Kitabı okudun değil mi Bobby? O amcanı bana bulman lazım. O amcanın ne pahasına olursa olsun bana bulman gerekiyor. Bana meydan okuyor resmen dostlarım. Resmen bana meydan okuyor. Al şu kitabı bir daha bir. Bir daha bir yazsana şu kitabı. Gönder bir. Savaşmasını istiyor bende. Yani benimle savaşmak istiyor da bunu niye istiyor bilmiyorum. Bana hediye gönderdim diyor. Hediye bu. Bunu göndermiş. Tamam. Göndereceğim iksirler seni güçlendiriyor olmalı. Neden bu iksirleri içip benimle savaşmıyorsun? Şu anda kaçan kişiyi takip et. Edemedik ki işte, adam kaçtı.
Onu yenebilirsin Boralo, yenersin onu.
Bobby zaten ben onu yenerim. Onu yenmekte sorun yok, anlamıyorsun. Olay onu yenip yenemeyeceğim değil Bobby. Olay ne karıştırdı? Ne, ne, ne planladı? Yani benimle niye savaşmak istiyor ki? Sebebi olması lazım.
Lan!
Ba Bobby!
Lan!
Bobby ne oluyor Bobby? Dur! Bobby isteyene koşmuyor musun? Bir şey söyle. Bobby gitti lan. Bobby gitti. Lan Bobby nereye gitti şimdi? Hay başlayacağım ya. Of of ya. Of. Gerçekten of ya. Bıktım. Of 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 of. yüz beş kere of demek istiyorum şu anda. Bobby uçtu gitti, görüyor musunuz? Bunu da öyle on beş kırk beş yaptı. Bunu da o yaptı. Artık Bobby'yi alıp götürsün dostlarım zaten. Bobby'yle bir işim kalmadı yani. Bak geliyor geliyor geliyor. Ulan bir de geliyor musun yüzsüz gibi? Bir de geliyor musun? Öldürdüm. Öldü. Lan orada bir öl daha var. Bir dakika, sandığım şey mi? Bunu da indirdim. Ne oluyor oğlum? Lan bir tane daha öl geliyor. Tövbe estağfurullah. Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor lan? Bir tane daha geliyor. Gel lan buraya. Oğlum bir tane daha geliyor. Tövbe estağfurullah. Tüylerim, tüylerim diken diken oldu şu an. Kaç tane Earl on beş kırk beş var? Bir dakika, hepsini öldürmeyeceğim. Bu nereye gidiyor?
Buraya gel lan. Buraya gel lan. Buraya gel oğlum. Buraya gel lan. Buraya gel. Buraya gel. Bir dakika, burada da bir yer var. Benim bunlar görsellerim, fotoğraflarım değil mi? Burada kaslı boroluyum. Kas iksiri içtiğim zaman ki videomun fotoğrafı bu. Burada nitroksin ilk defa içtiğim zamanki fotoğraf. Nitroksin içmiştim. Bu da hiperoksin. Hiperoksin fotoğrafı. Bu benden şunu istiyor dostlarım. Hatta bak buraya yeni bir kitap koymuş. Ne yazıyor bunda? Nitroksin, hiperoksin ve kas iksiri. Bunları bir arada denedim mi? Benimle savaşacak kadar güçlenebilecek misin? Bunu denemeni istiyorum. Yoksa Koko'nun sırtındaki bomba patlar derken... Koko'nun sırtında bomba mı var lan? Ne oluyor? Koko! Koko neredesin Koko? Koko sesimi duyuyor musun? Orada. Koko dur, bekle, hareket etme, dur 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 yerinde dur Koko, sırtında bir şey var.
Biliyorum patron, biliyorum. Sırtımda bir tane bomba var galiba, ötüyor.
Ne yapacağız boralo? Koko patlarsa ne olacak?
Bence e, bomba imhayı çağıralım Boralo. Ne bomba imhası kuzum? Bu köyde bomba imha ekibi mi var kuzum benim?
Koko bir durur musun yerinde? Bir dur, bir sakin ol, bekle bir dur. Dur dön arkana, bir dön arkana. Bir dön, bak şimdi bakmam lazım. Ötüyor mu bu?
Patron yaklaşınca birisi ötüyor. Yak yaklaş mesela.
Yaklaşma boralo, ötecek.
Bir dakika dur bir. Yaklaşınca harbiden ötüyor lan, şu an ötmeye başladı. Koko bir sol tarafa gel bakayım. Bir sol tarafa doğru, bana doğru gel. Gel bir. Bakın buraya yaklaşınca ötüyor. Tam çok yaklaşmıyorsunuz, tamam mı? Galiba bu bomba yaklaşınca patlıyor.
E ne yapacağız patron? Ben böyle mi kalacağım hep? Kimse bana yaklaşmayacak mı?
Yok öyle bir şey yok Bobby. Bunu Earl on beş kırk beş koymuş. Daha demin bana bir yazı yazmış, orada gördüm. Ee, benim ona savaşmam gerekiyor. Eğer savaşırsam o bomba büyük ihtimalle etkisiz hale gelecek. Ne kadar güvenmem gerekiyor bilmiyorum ama şu anda Koko'nun sırtında bir tane bomba var dostlarım. Benim bombaya yaklaşamıyoruz.
O zaman savaş boralo, bir şey yap. Kardeşim ölmesin ya. Hi, bıktım artık ben de ya.
Patron ben korkmuyorum. Bu bomba beni korkutamaz, tamam mı? Sen o earl on beş kırk beşi yen, gerisini boş ver.
Merak etmeyin, tamam mı? Bak dediklerimi düşünün, dediklerimi yapın. Koko'ya yaklaşmıyorsunuz. Koko sen de sakin bir yerde, güvenli bir yerde bekle. Kimseye yaklaşma. Ben Earl on beş kırk beşi yendikten sonra gelip o bombayı çıkartacağım. Tamam mı Koko?
Tamam patron. Ben hastaneye gideyim mi?
Mantıklı, hastaneye git Koko, orada bekle. Biz dışarıda bekleriz hastanenin dışında.
Aynen, sen Koko hastaneye git. Ben de geleceğim şimdi. Tamam dostlarım. Yapacak bir şey yok. Beni sevdiklerimle sınamaya çalışıyorlar. Sevdiklerime zarar vermeye çalışıyorlar ve bana bu şekilde zarar verebileceklerini düşünüyorlar ama yanılıyorlar. Beni daha da güçlendiriyorlar, haberleri yok. Şimdi bu benden hem nitroksin hem hiperoksin hem de kas iksirini içmemi istiyor. Gerçi bir de o sandıkta, o kutunun içinde bir de boyut iksiri vardı. Boyutu, boyunuzu uzun yapabileceğiniz bir iksir de vardı. Onu da içmem gerekiyor mu bilmiyorum ama şu anda bunu yapacağım galiba dostlarım. O iksirlerin hepsini içeceğim. Yani içtiğim zaman başıma kötü bir şey de gelebilir. Yani iyi bir şey de olabilir, bilmiyorum. Earl benimle savaşmak istiyor ve o iksirleri içtiğim halimle savaşmak istiyor. Bunu niye istiyor inanın bilmiyorum. Sizler de yorumlara teorilerinizi yazın. Sizce niye böyle bir şey istiyor? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum. Ama gideceğim ve içeceğim. O iksirlerin hepsini içeceğim. Bir dakika, geldim şimdi.
İksirler burada değil mi? Nitroksin var. Pardon, hiperoksin. Nitroksin zaten bende var. Başka? Ka- kas iksiri var ve, ve boyut iksiri var. Dört tane farklı iksir var dostlarım. Sıra sıra bunların normalde içim sırası var. Önce en güçsüz iksiri içmeniz gerekiyor. En güçsüz iksir hangisi ise. Ya ben hiperoksini içerim. Sonra pardon nitroksini, sonra hiperoksini, sonra kas iksirini içerim. Sonra da bunu içerim. Earl bak, eğer beni duyuyorsan, bu mağaranın içindeysen dediğini yapacağım, tamam mı? Sen de benimle savaşacaksın. Ve eğer savaşı ben kazanırsam Koko'yu düzelteceksin, anlaştık mı? Ya da Koko'ya bulaşmayacaksın ya da benim sevdiklerime bulaşmayacaksın. Büyük ihtimalle beni şu an dinlemiyorsun. Umurumda da değil ama birazdan umurumda olacak. Birazdan senin kafanı parçaladığım zaman neye bulaştığını anlayacaksın Earl on beş kırk beş. Önce hangi iksiri içeceğim? Ee, nitroksin mi? Hiperoksin mi yoksa kas iksiri mi? Tamam, nitroksin içeceğim demiştim. Sıra sıra içmem lazım. Önce nitroksin. İçtim. Lan. İşte buradasın. Gel gel. Gel de sana gününü göstereyim. Gel. Of. Dur lan dur. Seni var ya. Seni bitireceğim. Kalk kalk. Daha yeni başlıyoruz. Canım acımıyor ki. Hazırlanıp gelmişsin Earl on beş kırk beş ama işini bitireceğim.
Ben ne yapacağım abi ya, bak bomba ötmeye başladı.
Sakin ol, sakin ol Koko, sakın bak, bekle, aklıma bir fikir geldi, tamam mı? Bak sakın bombaya dokunma hi. Sopayla almaya çalışalım değil mi? Mantıklı değil mi arkadaşlar? Belki sopayla alabilirim. Hi. Dur şu sopayı şuradan bir alayım. Koko bekle orada, şimdi sopayla bombayı almaya çalışacağım, tamam mı?
Kuzum bence hiç mantıklı değil.
Dur Cevdet dur.
Abi yine ötüyor şimdi bomba ya, patlayacak baksana ötüyor.
Doğru hi, ötüyor, alamıyorum. Ne yapacağız Koko ya?
Of abi bilmiyorum ya. Bomba ötüp ötüp duruyor baksana.
Kuzum bak bence biz hiç yaklaşmayalım, Borallo'yu bekleyelim. Bomba patlar matlar bir şey olur ya. Değil mi kuzum benim? Bence duralım. Evet duralım ya, bence de. Bekleyelim.
Nereye kadar bekleyeceğiz? Ya bomba patlarsa?
Al bakalım al. Yıllar önce seni yendim, yine seni yeneceğim Earl on beş kırk beş. Doymadım mı lan yenilmeye? Benim canımı acıtamazsın, anladın mı? Canımı acıtamazsın. Ne oldu? Yediremedin mi kendini?
Ne oldu, kaçıyor musun? Kaç kaç. Daha çok kaçarsın. Ama senin kaçmana izin vermeyeceğim. Buraya gel. Kaçma oğlum korkak, nereye kaçıyorsun? Bitti mi? Bu kadar mıydı savaş? E daha hiperoksin içecektik. Daha kas iksiri içecektik. Nereye gidiyorsun? Ha? Bitireceğim seni. Öldüreceğim. Gel buraya. Kaçma oğlum. Kaçma. Hiperoksin içiyorsun. E iyi, ben de içerim. Sen içiyorsan ben de içerim Earl on beş kırk beş. Hadi bakalım. Gel. Gel. Oha. O nasıl bir hareket lan öyle? Tamam gel. Tamam gel. Gel biraz da ben kaçayım, gel. Gel ağaçtan ağaca atla bakalım. Seksek oynayalım. Gel gel maymun gel. Gelsene oğlum, ne korkuyorsun, gel. Hah, aferin. Geldin mi? Hoş geldin Earl on beş kırk beş. Al bakalım. Böyle aşağı düşersin. Sümük gibi yapışırsın yere. Daha bitmedi. Seni yok edene kadar da bitmeyecek Earl on beş kırk beş. Bir daha bana ve sevdiklerime zarar ver. Bobby. Bobby. İyi misin? Bobby.
Koko'nun sırtında bomba var Boralo. Ölmek üzere.
Biliyorum biliyorum, tamam. Ee, sen Koko'ya yardım etmeye git. Tamam mı? Earl on beş kırk beş bende. Ta, duydun mu beni Bobby? Bir şey söyle.
Pekala Boralo, ben gidiyorum.
Ne içiyor lan bu? Ne içiyor? Kas iksiri. Hadi Bobby yürü, durma burada. Defol git hadi, Koko'yu kurtar. Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Kas iksiri ha, Earl on beş kırk beş tamam. O zaman ben de içerim. Oh. Gel bakalım. Hangimiz daha kaslıymış görelim. Gel.
Abi bu bak daha fazla hızlandı bu bombanın ötüşü. Sürekli ses geliyor Bobby.
Bobby yardım et bize. Koko'nun sırtında bomba var. Patlayacak diye korkuyorum vallahi.
Merak etmeyin, Koko'yu kurtarmaya geldim. Şimdi bir bot yardımıyla Koko'yu kurtaracağım, sadece bekleyin. Rahat olun, stres yapmayın, tamam mı?
Kuzum bak Koko'ya bir zarar gelmez değil mi Bobby?
Şalteri ekliyorum, bekleyin. Şalteri şu anda ekledim ve botumu ortaya çıkaracağım.
Bot mu? Aa, Bobby botu.
Bot küçül ve Koko'nun sırtındaki bombayı imha et.
Ama bak bana bir şey olursa ne olacak Bobby, ya patlarsan? Bana bir şey olur mu? E, gelme. Gelme küçük botçuk. Korkuyorum ben abi.
Korkma Koko korkma, kurtaracak seni o. Kurtaracak değil mi Bobby yani, inşallah kurtarır.
Kurtarır kuzum.
E, e, bekliyorum. E, ayağımda mı şu an? Popomda mı? Sırtımda mı? His, hisler var. Bombayı Aldı mı? Aa, galiba bombayı aldı. Evet. Kurtuldum.
Bombanın ötmesi hızlandı Bobby. Patlayacak galiba.
Evet patlayacak, merak etmeyin.
Patlayacak mı? Bir şey olmasın bize Allah. Kurtulduk.
Bobby Allah senden razı olsun. Kurtardın beni valla.
Bir şey değil. Şimdi benim Boralo'ya yardım etmem gerekiyor. Onun başına bir bela açtım. Onu düzeltmem lazım.
Doğru söylüyorsun Bobby. Doğru söylüyorsun. Bobby, Boralo'yu kurtar lütfen.
Bu Earl bin beş yüz kırk beş bulmam gerekiyor. Yanlış bir şey yapmamalı. Boralo onu yenecek. Allah! Bu çukuru buraya kim koydu be? Lanet olsun. Arabamın haline bak. Ben bu arabayı buradan nasıl çıkaracağım şimdi? Ulan çalış be araba, sinirleniyorum. Allah belanı versin senin gibi arabanın. Neyse ben de ayaklarımla yürüyerek devam ederim.
Gel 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 bakalım, ne kadar kaslısın göster bana. Earl on beş kırk beş gel. Oh, oha. Elin nasıl büyüdü öyle ya? Ah, dur. Oha lan. Yuh, kum adam mısın sen? Ah. Benden daha kaslı olamazsın. Sinirleniyorum. O neydi lan?
Aptal seni. O seni yenecek sersem misin? Gidelim çabuk buradan, çabuk gidelim hadi.
Vay. Demek ki dev olmaya karar verdin he? Tamam, o zaman son iksirimizi de içelim, ne dersin? Peki. Sen devsen artık ben de devim Mikula. Sen hepinizi bitireceğim. Al bakalım. Yaşlı herif seni. Benim kadar güçlü değilsin. Lan bırak beni. Kafamı bırak lan. Hadi geliyor. Bu da son vuruşum olacak sana. Al. Al. Ölmedi mi lan hala? Ölüyor. Öldü. Öldürdüm. Başardım. Başardım. Ben bütün on beş kırk beşlerden daha güçlüyüm. Bütün on beş kırk beşlerden daha güçlüyüm. Köye gitmem lazım. Köye gitmem lazım. Koş Bora koş. Ulan yürümek ne kadar zor böyle ya. Dev olmak çok zor. Hem de çok.
Ey Koko, kurtuldunuz mu? Korkmayın benim, tamam mı? Biraz farklı gözüktüğümün farkındayım.
He patron, patronun sesi, aa patron.
İyi misiniz? Bobby, kurtardın mı Koko'yu? Sana diyorum oğlum, cevap ver.
Evet, kurtardım Boralo. Sen maymuna benziyorsun. Bu tip ne? Ahahaha.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Ne konuşuyorsun? Hem senin yüzünden amcamlarla kavga etmek zorunda kalıyorum. Başıma bir ton dert açılıyor, bir de ben dalga mı geçiyorsun?
Bırak beni Boralo.
Aynen aynen, şimdi seni bırakacağım, bekle. Öyle bir yere bırakacağım ki güle güle Bobby. Hayret bir şey ya. Dalga geçiyor bir de benimle. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.